Evet, merhabalar. Ee, herkes hoş geldi. Ee, şimdi bu akşam Hazine Eğitim olarak e, psikoloji temelli e, eğitimlerini organize ettiğimiz e, Doktor Sevinç Göral Alkan'ı e, konuk edeceğiz. E, evet, yavaş yavaş geliyor herkes. Şimdi Sevinç Hoca da gelecektir. E, kendisi benim ablam olur aslında ama e, bugünlük sizin için iyi bir sunucu olmaya çalışacağım. Kendisine Sevinç Hocam diyeceğim. E, çünkü ondan gerçekten bu eğitimleri verdiği süreçte ben de çok şey öğrendim. Şimdi bu yeni eğitimimiz herkes için şema terapi yaklaşımından sağlıklı yetişkin yanımızı güçlendirme uygulamaları eğitiminin ayrıntılarını öğreneceğiz. Şimdi bakıyorum geldi mi diye. Ee, zannediyorum birazdan gelecek. Ee, bu eğitimimiz e, sekiz hafta sürecek. Evet, geldi. Geldi Sevinç Hoca'yı da alalım. Evet, ilk defa canlı yayın yapıyorum ben de. Hem Hazine Eğitim olarak kendim. <laughs> Evet, hoş geldin.
Merhaba,
<laughs> Hoş geldin.
<laughs> hoş bulduk.
<laughs> Maraton değil mi? Çok mu yoğun geçiyor?
Ay, e, biraz önce Mercan e, Tatlı Yanak e, için bir canlı yayındaydık.
Evet,
E, bir ailenin çocuklarının e, iyileşmesi, hayata tutunması için verdikleri mücadeleye destek olmak istedik. Ve bir yandan iyi bir ebeveynliğin özelliklerini birazcık orada konuştuk.
ne güzel. Ne kadar güzel. Şimdi ben de benzer şeyler soracağım. Ee, şimdi katılımcılarımıza şeyi izah ettim. Hazine Eğitim olarak senin psikoloji temelli eğitimlerini organize ettiğimizi. Şimdi bu eğitimlerden e, bu pandemi sürecinde birkaç tane yaptınız. E, ve şimdi en son bu sekiz haftalık olan e, sağlıklı yetişkin yanımızı güçlendirme uygulamaları eğitimine başladınız. Şu anda ruhsal e, ruh sağlığı çalışanları için olanı devam ediyor. E, ve Kasım'da da e, herkes için versiyonu başlayacak ve bu herkes için olanı için de birçok soru geliyor e, telefonla, maille. Bir kere öncelikle bu eğitimin başlığındaki e, şema terapinin ne olduğunu merak ediyorlar. Ama bunu anlatmanı, anlatmanı isteyeceğim ama önce kısaca bir kendinden bahseder misin? Sen ne yapıyorsun? E, nerede eğitim aldın? E, alanın nedir?
Ben Sevinç Göral Alkan, bir klinik psikoloğum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde psikoloji e, lisansını tamamladıktan sonra Boğaziçi Üniversitesi'nde klinik psikoloji alanında master e, yüksek lisansımı tamamladım. Daha sonra e, Türkiye, tam o dönemde Türkiye'de deprem, büyük bir deprem olan bin dokuz yüz doksan dokuz e, depremi yaşandı ve onunla beraber e, alanda travmaya yönelik yoğun faaliyetlerle e, klinik deneyimlerime başladım. Bir sene içinde de Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde doktora çalışmalarına e, kabul aldım. E, ve e, buna bu, bu bağlamda terapiyle ilişkili olarak çift terapisi, şema terapisi üzerine çalışmalar yaptım. Ee, bir yandan da öğrendiğim şema terapisini uygulamaya başlama dönemindeydim. on yıldır Hollanda'dayız. Eşimin buraya e, tezi, doktora çalışmasını tamamlaması için buraya gelmiştik. Bildiğin gibi oğlumuz Deniz burada dünyaya geldi. E, ve şema terapi alanındaki uzmanlığımı eğitmeni olarak devam ettirdim. Şu anda e, meslektaşlarımın gelişimlerine de katkı verecek şekilde faaliyetlere devam ediyorum. Amsterdam'da bir kurumda çalışıyorum ve kendi adıma açtığım e, şirketimde de e, danışmanlık e, ve e, eğitim faaliyetleri de sürdürüyorum. E, korona dönemi başladığı zamanda da e, Hollanda Türkiye'den birkaç hafta önceden önce girdi sürece ve bizim silkelenmemiz bir iki hafta daha önceye tekabül etti.
Hı hı.
E, dolayısıyla ilk kendimize geldiğimizde buradaki öğrencilerimin yardımıyla, asistanlığıyla bu eğitim faaliyetini e, biliyorsun seninle de beraber aynı şekilde workshoplar, online çalışmalar yapma kararıyla bir e, start verdik. Bunun amacı e, korona döneminin insanlara ve topluma verdiği streste elimizden gelen neyse o kadarıyla destek olabilmekti. Dolayısıyla online eğitim faaliyetleriyle olabildiğince çok insana ulaşarak onların da kendi içlerinde kendilerine çare bulacakları iyi ebeveyn taraflarının gelişmesi için bir e, süreç içindeyiz. Aylardır yoğun bir gayretteyiz. Full time işlerimizin yanı sıra ekstradan bu, bu eğitim içinde bütün kalbimizi e, kendimizi vakfederek sürdürüyoruz ve çok güzel çalışmalar e, gerçekleşiyor. Çok güzel verim aldığımızı ben görüyorum. Şema terapi hali hazırda zaten çok güzel bir modele sahip bir terapi yaklaşımı ve e, şu, şu modelin kapsayıcılığı, bize verdiği derin insanı anlayış başarısı, bu eğitim içinde de terapide hastalarımızla, danışanlarımızla zaten çok verimli etkiler alabildiğimizi biliyoruz. Eğitim alanında da insanların gelişmesine katkısı olduğunu gözlediğimizden dolayı mutlulukla paylaşmak istediğimiz bir araç.
Evet, süper. Peki, e, hiç bilmeyen için soruyorum. Şema terapi nedir? Nasıl bir te- terapi türüdür bu? Şema ne, ne anlama geliyor buradaki? Bu arada çok affedersin.
Şema te-
E, şimdi şeyleri, yorumları kapattım. Birazdan sorular olursa sorularını alacağım. O yüzden e, onu bir söyleyeyim. Şimdi şema terapi nedir onu bir dinleyelim.
Şema terapi son dönemde iyice gelişmiş son jenerasyon terapilerden birisi. Başlangıcı doksanlara dayanıyor ve bilişsel davranışçı terapinin içinden yapılan faaliyetlerden ortaya çıkıyor, doğuyor. Ve bizlerin psikoterapi alanında en zor olduğunu düşündüğümüz vakalar için geliştirilmiş bir terapi. Yani kişilik bozuklukları uzun süredir terapi almasına rağmen iyileşmeyen, kronikleşmiş problemler, yaşam boyu süren tekrar eden örüntüler için uzmanlaşmış bir terapi olarak ortaya çıktı. E, Ve kendini hep yenileyen bir terapi yaklaşımı. Çok inovatif, çok yenilikçi. E, Kuramı çok sağlam temellerle birkaç farklı e, terapi ekolünü kendi içinde e, birleştiriyor, bütünleştiriyor. Çok o, o yönden güçlü bir terapi e, modeli var. Ama uygulamaları da çok zengin ve ruhu, kalbi çok güzel bir terapi.
Hı hı.
Terapi ilişkisinin çok e, hem terapiste hem danışanına iyi geldiği bir, bir terapi yaklaşımı. Modelin içinde şema kelimesinin geçmesinin nedeni, e, şemalar bizim zihnimizin gözlükleri, yani hayata baktığımız gözlüklerimiz. Her birinin de bir teması var. Ve e, hiç kimse yok ki şemasız olsun. Herkesin muhakkak bir tane en az bir şeması var.
Hı hı.
Ve bunlar her zaman uyanık değiller ama uyandıklarında gerçekten sorun yaratıyorlar tetiklendiklerinde. Mesela bir şema, bir tema, hayat şeması veya teması. E, bunlardan birisi ne diyelim? Başarısızlık diyelim. Kendimin başarısız olacağıma, olduğuma inanıyorum. Çok aşırı çalışmazsam kesin başarısız olurum diye inanıyorum. Derinde bir inanç. Değersiz olduğuma inanıyorum. Kusurlu olduğuma inanıyorum.
Hı.
İnsanlara güvenilmez olduğuna inanıyorum gibi on sekiz belki on dokuza kadar çıkarılabilecek bir şemaya sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Şimdi bu
Peki bu bütün insanlarda var ve bu on sekizden en az bir tanesi bende var yani. Ee, şey, hı.
kesinlikle.
Peki.
Dolayısıyla henüz tanımıyor olabiliriz kendimizdeki şemanın ne olduğunu. Henüz uyuyan bir dev olabilir o. Ortaya çıktığında ortalığı yakıp yok edecek olabilir. Ama herkeste minimal bir tane şema var. Bu çünkü gelişimsel bir şey. Yani bir anneden babadan doğmuş olmayla ilgili olan bir şey. Bir zihinsel gelişimin sonucu. Dolayısıyla yani bir anneden babadan doğdum ve aklım yerinde, yani zeka engelim yok diyorsanız kesinlikle bir şemanız vardır.
<laughs>
Çünkü içine doğduğumuz ortamı o kaba şekil alacak şekilde büyürüz, gelişiriz bizler. O kabın özellikleri de bizim şemalarımızı belirleyen, gözlüklerimizi gözümüze yerleştiren dönemi oluşturur. Ve herkesin tabii ki de kendi içine doğduğu aileye, kültüre uyumlandığı bir erken dönem var, ergenlik dönemi var. Hatta yetişkinlik döneminde bile şema gelişiminin oluşabildiğini biliyoruz.
Hı hı. Peki o zaman şema terapi bu on sekiz ila on dokuz tane şema üzerinden bizim dertlerimizi kategorize etmiş ve bu dertlerimize derman oluyor diyebiliriz. Yani onların şifasını da bulmuş diyebiliriz. Peki bu eğitiminizde, eğitim eğitiminizin bir kere ismi çok uzun.
Evet.
<laughs> Yani sağlıklı şema terapi yaklaşımından sağlıklı yetişkin yanımızı güçlendirme uygulamaları. Yani bur- burada koca bir bohça var, içinden bir sürü şey çıkıyor. Şimdi şema terapiyi anladım. Şimdi burada geçen sağlıklı yetişkin ne? Yani sağlıklı yetişkin kime deniyor? Hepimiz sağlıklı yetişkin miyiz?
Hı hı. Şimdi şema terapi sadece şemaları içeren bir model değil. İçinde hallerimizi, modlarımızı da içeren bir bölüm var.
Hı.
Pozitif taraflarımız kadar negatif taraflarımızı içeren bir bölüm var. Hayatta başımıza gelenlerle nasıl baş ettiğimize dair başka bir bölümü daha var. Ee, sağlıklı yetişkinde bu elindeki imkanları en güçlü kullanan, bilinçli, farkında, var, yaşayan, canlı, yani kapalı değil, e, sorunları çözme bilinci açık olan yetişkin tarafımız veya iyi ebeveyn tarafımız, öyle de diyebiliriz. Yani bir çocuğuna kendini adamış bir ebeveynmişçesine biçimlenmiş iç yapımız. E, biz bu yapının sadece kişinin iyiliğini, psikolojik dayanıklılığını, sağlığını, hayatta başına gelen olaylara vereceği cevapları değil, dünyayı da güzelleştiren tarafı olduğuna inanıyoruz insanın. Bu açıdan bunu bilge sağlıklı yetişkin tarafımız, iyi bir ebeveyn tarafımız diye niteliyoruz ve bu tarafın gelişmesi için kalpten bir e, istek duyuyoruz. Bunun e, yani hem minimal küçük yaşantılarımızın sorunları için, kişiliğimizin sorunları için, ilişkilerimiz için olabileceği gibi hastalıklarımıza, belki de dışarıda gördüğümüz başka sorunlara da şifa getirecek, iyilik getirecek tarafımız olduğunu düşünüyoruz. Korona döneminin de bunun için en elzem dönemlerden biri olduğunu düşünüyoruz. Çünkü çok e, psikolojik dayanıklılık gerektiren bir sürecin içindeyiz. Neredeyse bir yıla yaklaşacağız ve bu kısaca, kısa bir sürede bitmeyecek gibi görünüyor. Bardağın boş ve dolu tarafları var. Kültürleri, e, zamanı, çocukları, kişiliklerini, anne baba e, çocuk dinamiklerini, eğitim alanını, sağlık alanını her şekilde de etkileyen bir dönemden geçiyoruz. Ve bu dönemde bireysel sağlığımız içinde olduğumuz toplumun sağlığına çok bağlı. Toplumun sağlığı da bizlerin ve birbirimize yaptığımız dayanışma toplam iyiliğin ve kendi iyiliğimize çok bağlı. Dolayısıyla bu ağlar içindeyken kendi sorumluluğumuz kendimizi en iyi hale getirmekle ilgili.
Dolayısıyla bu eğitimin ben çok e, önemli bir işlevi olacağına inanıyorum. Eğitimi alan kişilere de, bana da esasen bana da çok iyi geliyor bu eğitimi veriyor olmak. E, ben de bu dönemde kendimin en iyi halini hayata sokmaya, gerçekleştirmeye gayret ediyorum. Kendimi e, yarara açmaya gayret ederek diyeyim.
Yani sağlıklı yetişkin tarafımız kendimizin en iyi halimi, en maksimumda fayda getirdiği halim olmuş oluyor.
Şu andaki en iyi halimiz diye varsayabiliriz bunu.
Hı hı.
Ama büyük bir potansiyeli de içerdiğini düşünebiliriz. Dolayısıyla şimdiki halimizi daha da iyi hale getirebileceğimiz, onu geliştirme bilincine sahip tarafımız bir de.
Hı hı.
Kendisini geliştirme bilincine sahip tarafımız. Hem problemleri etkin çözebilen, psikolojik dayanıklılığı bize sağlayan, iyi bir ebeveynin çocuğuna vereceği her şeyi kendisine vermek için gayret bilincinde olan ve bir yandan da gelişim için gayreti sürdüren, hiçbir zaman oldum ben demeyen tarafımız.
Yani bu durumda bir de içsel çocuğumuz var. Bu dediklerinden onu anlıyorum. Yani hepimizin içinde bir çocuk var ve onun sağlıklı bir yetişkine, yani iyi bir ebeveyne ihtiyacı var. Ve e, biz bunu yapmakta çoğu zaman, hele ki kültürümüzde, bizim toplumumuzda çok geride kalıyoruz. E, o tarafımız bir türlü geç gelişiyor. E, peki bu içsel çocuğumuza bakım verecek olan bu iyi ebeveyn tarafımız bizim e, zihnimizde, içsel dünyamızda kendi anne babamız mıdır? Yani kendi anne babamızın...
Çoğu zaman ondan, çoğu zaman ondan ögeler taşır ama sadece onlardan oluşmaz.
Hı hı.
Biz hani dediğim gibi içine doğduğumuz aileyi, kültürü e, benimsemek zorundayızdır çocuklar olarak. Başka türlü hayatta kalamayız. Çünkü varlığımız onlara bağlıdır.
Hı hı.
Belki yıllar boyunca. Hiçbir çocuk tek başına hayatta kalamaz çünkü.
Hı hı.
Dolayısıyla elinden geldiğince uyum sağlar. O kültüre, aileye, anneye, babaya, kişiliklerine, başına gelen olaylara çok adaptif bir şekilde uyum gösterir. Ve dolayısıyla kişiliği böyle gelişir. Yani su gibiyizdir. İçine girdiğimiz bardağın şeklini alırız.
Hı hı.
Ve evet, annemiz babamız bizi belirler ama sadece onlar belirlemez tabii.
Bu pandemi sürecinde bu içsel çocuğumuzun e, yıllardır dönüp bakmadığımız arızaları tekrar açığa çıkmış olabilir. Ben de etrafımdan çok böyle şey duyuyorum çünkü. Hem kendi kendimize kaldığımız için e, bütün kaygılarımız ayyuka çıkmış olabilir. Korkularımız ya da o e, cezalandırıcı ses daha fazla konuşmaya başlamış olabilir. Bu eğitimin o sesle barışmaya ilişkin bir vaadi, vaadi mi var bize?
Evet, barışmak veya or- ortama asayiş getirmek gibi. Yani bir asayiş bozan bir şey varsa iyi, sağlıklı bir kişinin yapacağı şey orayı ya terk eder ya organize eder ya o saldırganı uzaklaştırır gibi.
Hı hı. Peki bu eğitim e, ne kadar sürüyor tam olarak?
Şimdi bir Kasım'da başlayacak ve yirmi Aralık'ta sona erecek. sekiz haftadan oluşacak. Pazar günleri üç saat.
Hı hı.
E, bu tabii ki belli bir kendini adamayı veya kendini ayarlamayı gerektiren bir eğitim. Uzun sürecek ama e, bütün etapları, bütün haftaları üst üste birbirinin üstüne binerek, yani ki bir duvar inşaatı gibi birbirinin üstüne yerleşerek bizi bir son noktaya getirecek. Bu, bunu bu şekilde tasarladık. Yani baştan sona bir seyri var ve bu seyir içinde kendinizi tanımak, içi, içinizdeki yapıları, sesleri ayrıştırmak, doğru tarafa kendinizi e, konumlandırmak, yani sağlıklı yetişkin dediğimiz tarafı fark etmek ve oraya kendimizi konumlamak ve oradan yeniden hayata bakmak gibi ve bu sağlıklı yetişkinin becerilerine beceri eklemek, alet çantasına aletler eklemek gibi bir işlevi olacak.
Bol bol uygulama yapılacağı söyleniyor. Teorik altyapısını veriyorsunuz ama üstüne bol bol e, böyle alet çantası gibi dediğin gibi günlük hayatta da hemen böyle elimize atıp kullanabileceğimiz türden uygulamalar var galiba eğitimde, değil mi?
Evet, doğru. Hem hem içsel e, keşiflere yardımcı olan hem de e, gündelik hayatta başımıza gelebilecek sorunlarda daha iyi baş etmemize yardımcı olan bir takım araçları e, edinmeye çalışacağız.
Çok güzel. E, Pazar günleri üç ile altı arasında olacak, sekiz hafta sürecek deyince şu soru geliyor hemen akla. Bu eğitim bir tür terapi mi? Yani terapiye girmiş gibi mi hissedecekler kendilerini? Yoksa böyle bir e, sınıf ortamında tek tek ilgilenilecek mi? Tek tek ulaşabilecek miyiz hocaya diye soruyorlar mesela.
Şeyde bu Zoom üzerinden yaptığımız bir eğitim e, programı. Herkes evinde kendine ait sade ve iyi bir odada, ses geçirmeyen mümkünse bir odada kulaklıklarıyla tüm kapı, yani tüm dikkatini vererek, odaklanarak katılacak. Ben de bütün varlığımla orada olacağım ve e, kendinizi dinlerken de kendinizi keşfederek dinleme edimi olacak. Uygulamalar zaten aktif yapacağınız bir şey olacak. E, ve tabii sorularınız da olacak. Ama bu sorular bizim terapi çalışmalarında, seanslarda yaptığımız derinlikte bir işleyişe geçmeyecek. E, ve kişisel özelinizin açılmasıyla ilgili e, size kalmış bir karar durumu var olacak. Çünkü orada sizlerin daha sonra görmeyeceğiniz veya görebileceğiniz başka kişiler de bulunuyor olacak. E, Chat'ten yaz, yazabilirsiniz, benimle bireysel olarak yazışabilirsiniz. İmkanım dahilinde cevaplar verebiliyor olacağım ama hayır, bu bir terapi faaliyeti olmayacak. Bu bir kişisel gelişim eğitim programı olacak. Ne kadar odaklanıp kendinize verirseniz o kadar kazanacağınız bir e, bilgi ve deneyim e, şeyi, e, kaynağı olacak.
Peki, çok güzel. Bu başlıkların hafta hafta içeriklerin başlıklarında gözüme çarpanlar, ilk akla gelenler, mindfulness kelimesi geçiyor. Şefkat, öz şefkat, radikal kabul var. Ee, bunlar yani hafta hafta tek tek ne olduğunu anlatmana gerek yok ama böyle kabaca uygulamaların nereye e, dokunacağını anlatabilir misin?
Hı hı. Şeyde dediğim gibi üst üste binen haftalardan oluşuyor. Bu bir, bir yapılanma programı aslında. İlk hafta şema terapiyi daha iyi tanımak, o modeli anlamak, modele bakarken kendi içimizdeki insanı anlamaya çabalamak var. İkinci haftada sağlıklı yetişkin dediğimiz şey nedir? Benim içimdeki sağlıklı yetişkin ne? Ve bunu daha iyi hale getirmek için nitelikleri ne olabilir gibi daha derinlemesine bir odaklanma haftamız olacak. Üçüncü hafta bilinçli farkındalık, mindfulness'la ilgili bir hafta. Bu şema terapiye ait bir yaklaşım değil ama dünyada çok artık bilimsel kabul gören ve e, psikolojik sağlık ve dayanıklılık, sağlamlık üzerinde etkisini net olarak kanıtlayabildiğimiz bir e, aracımız, bir melaikemiz, bir halimiz. Bu hale ulaşmak, buna e, buna gündelik hayatımıza erişebilmek için de pratik yapılması gerekiyor. Ne olduğunun iyice öğrenilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bunun için tam bir hafta odaklanıyoruz. Tabii ki ondan sonra da hafta içinde de ödevimiz oluyor. Dördüncü haftada şefkat, öz şefkat ve radikal kabul üzerine odaklanıyoruz. Bunlar da gene şema terapinin bileşenleri olmamakla beraber psikolojik sağlık için kanıtlanmış iyiliği e, sağaltımı olduğunu bildiğimiz e, özelliklerimiz ve bunları içermeyen bir iyi ebeveynlik sağlıklı ve güçlü olamayacağını bildiğimiz şeyler. İyi bir ebeveynin, sağlıklı bir yetişkinin mutlaka sahip olması gereken temeller ve dünyanın da ihtiyacı olan şeyler olduğuna inandığımız şeyler. Beşinci hafta içimizdeki iyi ebeveyni tanıyor, anlıyor ve onunla bağ kuruyor ve içimizdeki çocuğu ona biraz daha yaklaştırıyor olacağız. İçimizdeki çocuğu daha şefkatle iyice hissettiğimiz bir hafta olacak. İçimizdeki iyi ebeveyn dediğimiz yapıyı daha duyumsadığımız ve onu takdir edebildiğimiz, hayatımıza da yerleştirme motivasyonunu hissettiğimiz bir hafta olacak. Bunların her biri deneyimsel çalışmalarla da, uygulamalarla da sürekli bir şekilde işleniyor olacak. Altıncı haftada içsel yanlarımızla tanışma. Bazen görmek istemediğimiz içsel yanlarımızla tanışma hatta. Bunlar da şema terapinin en güçlü tarafları modlardan, modlar çalışmalarından gelen bilgiler. Ve kendi üzerimize içe bakan bir çalışma yapıyor olacağız ve daha iyi kavruyor olacağız. Benim hangi modlarım var? Benim acaba başıma bela mı oluyorlar? Bana de destek mi oluyorlar? Sağlıklı yetişkin tarafım bu modlarla nasıl bir ayar yapacak? Onları işte ne yapacak? Nasıl yönetecek?
E, yedinci hafta ve sekizinci hafta şema terapinin kalbiyle geçiyor olacak, şemalarla yani. Benim uyum bozucu yanlış inançlarım, şemalarım neler? Onları öğreniyorum. Onların üstüne derinlemesine e, keşifler yapabiliyorum ve nasıl doğru inançlara döndürebilirim onun üzerine çalışıyorum. Ve sekizinci haftada da pozitif şemalar var. Yani onların panzehirleri. E, negatif şemalar, uyum bozucu şemalar kadar pozitif şemalar da muhtemelen hepimizde var. Minyatür, minimal olsa bile var ve onları da keşfedip geliştirmek hayatlarımıza kalite katıyor olacak. Aynı şekilde deneyimlerle devam edip ve bütün bunları da entegre ettiğimiz, bütünleştirdiğimiz bir kapanış e, haftası aynı zamanda.
Ve e, eğitime katılmak istiyorum diyenler var burada. Nergis Çorakçı aramızda. Ona da selamlar olsun.
Evet. Merhaba, merhaba sevgiler.
E, ve yayını kaydeder misiniz dediler. Evet, kaydedeceğiz. Hatta Hazine Eğitim'in YouTube kanalında da göreceksiniz bu videoyu. E, çünkü böyle genel bir bilgilendirme zaten gerekiyordu bu eğitim hakkında. Onu da yapmış olduk. E, sorularınız varsa alabiliriz. Yoksa e, ben küçük bir soru daha sorayım. Bu şemalarımızı ve modlarımızı öğreneceğiz dediniz. E, bu e, bize ölçekler mi vereceksiniz mesela? Yani ben şemalarımı, bütün negatif ve pozitif taraflarımı öğrenebiliyor muyum?
Evet, aynen öyle.
Ha.
E, şema terapi tabii ki bir bilimsel temele sahip çok güçlü bir model, terapi modeli olduğunu söyledik. E, bu çalışmayı bizler, ben bildiğiniz gibi belki bilmeyenler de var tabii, e, bir yandan da bir sosyal bilimciyim. Yani edindiğim bilginin bilimsel e, olarak kanıtlanmasına, yayınlanmasına ve dünyanın farklı yerlerinde erişilebilir olmasına değer veriyorum ki e, sahip olduğumuz bilgiler, deneyimler yok olmasın. Dolayısıyla bu eğitim faaliyetinin içeriğinden bir yayın yapılacak, bir kitap yapılacak. Hem katılımcılarımızın kendilerini keşif etmek için kullandıkları anketleri, daha sonra anonim olarak onların kişisel bilgilerini içermeden bir grup analizine tabi tuttuktan sonra bir bilimsel çalışma olarak yayınlamayı düşünüyoruz. Aynı kapsamda iki tane ölçeğin Türkçe'ye çevrilmesi ve psikometrik çalışmaların yapılması da aynı faaliyetlerin bir bütün içinde devam ediyor. Eğitim bir parçası, yayın, analiz ve araştırma ve yayınlanma bölümü de başka bir parçasını oluşturuyor.
Şimdi yine en sık gelen sorulardan birini görüyorum. Orada e, Tiryaki Çiğdem e, katılımcımız sormuş. E, bu, bu soru çok geliyor. E, ikisini bir arada sorayım. Ruh sağlığı çalışanlarına yönelik şema terapi eğitimi vermeyi planlıyor musunuz? Birincisi o. Yani temel düzey şema, şema terapi eğitimi vermek istiyor musun? Verecek misin? Bunu soruyorlar. İkincisi, e, bu ruh aynı eğitimin, yani sağlıklı yetişkin yanımızı e, güçlendirme uygulamaları eğitiminin ruh sağlığı çalışanlarına yönelik olan kısmı şu anda başladı.
E, bu hafta beşinci haftası olacak. E, bunun tekrarı gelecek mi diye soran çok fazla ruh sağlığı çalışanı var. Yani klinik psikolog, psikolog, P D R.
Hı hı.
E, onlara da bir yanıt vermiş olalım.
Hı hı. Şeyde, e, yani bu alanda yapacağım faaliyetler devam edecek. Ama zamanlamasını, e, işte hangisi önce hangisi sonra olacağını şu anda bilip söz veremiyorum. Ama iki bin yirmi birde faaliyetlere bu alanda devam etmeyi istiyorum gönülden. E, ama durum ne olacak? Korona durumu ne olacak? Benim çalışmalarımın, e, gidişatı ne olacak? Sağlığımız nasıl olacak? Bilmediğim için şu anda söz veremiyorum.
Evet, zaten e, büyük bir belirsizlik içinde yaşıyoruz.
Hı hı.
Normal. Şimdi İlknur Acarel sormuş. Modlarımızı e, isimlendirebiliyor olacağız diye anlıyorum.
Hı.
Bu farkındalıkla sağlıklı yetişkin yanımızı nasıl devreye sokacağımızı da pratik ediyor olacak mıyız hocam diye soruyor.
Harika. Yani kitaptan alınmış bir şey, bilgi sorusu bu. Tam da öyle evet demek yetiyor yani şu anda bana.
Hı.
Harika.
<laughs> Çok güzel soru sordu.
<laughs>
Ee, Gamze Akan soruyor. Bahsedilen eğitimle alacağımız eğitim arasındaki fark nedir? Hangisini kastediyor acaba?
Şu anda Sağlıklı Yetişkin İyi Ebeveyn Yanımızı Güçlendirme Eğitim Programı'ndan bahsediyoruz.
Bahsedilen...
Bu iki gruba verilebiliyor. Birisi ruh sağlığı alanında çalışanlara, kendilerini daha iyi hale getirip hasta danışan veya temas ettikleri diğer kişilere daha iyi mesleklerini uygulayabilmeleri için ve şema terapistlerine veya adaylarına daha iyi bir şema terapi uygulayıcı olabilmeleri için. Sürekli eğitimin bir kapsamında da verdiğimiz bir eğitim bu. Uluslararası Şema Terapi Birliği'nin onayladığı sürdür, sü-, sürekli eğitimlerden biri olarak geçiyor. Dolayısıyla şema terapistlerinin ve adaylarının almaktan fayda bulacakları bir te-, eğitim programı. Ancak şu anda bahsettiğimiz eğitim, bir Kasım'da başlayacak olan eğitim, herkese açık olan eğitim. Ee, ve bunun tekrarın olup olmayacağını şu anda bilmiyorum. Ruh sağlığı alanında çalışanlara vermek istediğimi biliyorum ama onun ne zaman olduğunu bilmiyorum.
Hı hı.
Bir de şema terapisti olmak isteyen kişilerin alması gereken, e, bir uluslararası onaylı şema terapi, e, eğitimi vardır. E, bu standart düzey, e, uluslararası standartlara uyan eğitimin de iki bin yirmi birde açılma ihtimali var. Gene aynı şekilde, e, söz veremiyorum.
Bu soruyu soran Gamze Hanım zannediyorum bizim bir Kasım'daki eğitimimize kayıt oldu zaten. O, o bu bizim alacağımız eğitim arasındaki fark ne derken onu kastediyor zannediyorum. Gamze Hanım tam olarak sizin alacağınız eğitimin içeriğini anlattı şimdi e, Sevinç Hoca. Eğer dinleyemediyseniz, sonradan katıldıysanız bu videoyu kaydedeceğiz. Tekrar izleyebilirsiniz Instagram hesabından.
Evet, böyle. Ee, başka soru gelmiyor. Ee, benim de soracaklarım bu kadar. Bence e, hem şema terapinin e, terapiste de iyi gelen bir eğitim olduğunu, e, bir terapi türü olduğunu söylemiştin. Bu çok kıymetli. Hem de sağlıklı yetişkin yanımız ne kadar güçlenirse birey birey, bütün insanlığa iyi gelecek bir şey olduğunu söylüyorsun. Bu da çok kıymetli. Yani bir tür aslında toplumsal, yani bireysel şifamızın yanında toplumsal şifa da var. Tüm dünyayı iyiliğin e, o sağlıklı yetişkinden geçtiğini anlıyorum. İnşallah öyle olur.
Evet, ben de onu diliyorum. Teşekkür ederim bu canlı yayın için, zamanın için.
Biz teşekkür ederiz efendim. Ben teşekkür ederim şeyin zaman ayırdığın için. Şimdi bu videoyu kaydedeceğiz. Herkeslere selam olsun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, sevgiler.
Hoşça kal.